Yanımızda İYİ Parti Eskişehir Milletvekili aday adayı, en genç aday olarak da konuşulan Yağmur Gürsöğüt var.
Evet, kadınlarda kadınlarda en gencim, er, erkeklerde Çağdaş Çelik en genç.
Özellikle bir kadın. Erkeklerde Çağdaş var. Bir yaşla kurtarıyorum ben. Benim bir
Ee, yirmi dokuz, yirmi sekiz ya da yirmi dokuz yaşında Çağdaş sanırım.
doksan beşli o.
Evet.
Sen doksan altı, seksen yedili misin sen?
Ben seksen yediliyim.
Daha küçük gösteriyorsun o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Evet, şu an e, beş bin sekiz yüz civarında üye oy kullanacak bugün. E, kadınların da kadın isimlere oy verdiğine dair böyle söylentiler var.
Evet.
Şansınız yüksek o yüzden benim gözümde.
Şansım yüksek. Yani üyelerimizin de teveccühü tabii ki. Kadın dayanışmasını burada da hissediyoruz ve zaten bu seçimin de sonucunu kadınlar ve gençler belirleyecek diyoruz her zaman. Katılım sizin de belirttiğiniz gibi çok yüksek. Yani yüksek bir katılım olacağını biz biliyorduk, bekliyorduk ama gerçekten bu kadar üyelerimizin teveccüh gösterip hepsinin geleceğini düşünmüyorduk. O yüzden de çok mutluyuz. Tam bir demokrasi şöleni havasında geçiyor. Birbirinden kıymetli yirmi altı kişiyiz biz yarışan. Ee, gerçekten her biri birbirinden kıymetli.
yirmi altıncı aday da sensin. Alfabetik sıralamadan dolayı.
Evet. Alfabetik sıralamada da orada bir subliminal mesaj verdik. yirmi altı numarada bana düştü. Bunu da en altta olmama rağmen numaradan dolayı çok sevindim.
Aday adaylığını duyurduktan sonra nasıl tepkiler aldın? Nasıl dönüşler aldın?
Ee, çok olumlu dönüşler aldım. Yani zaten birçok insan beni bu süreçte de yıllardır siyaset yapıyorum. Partimizin içindeyim. Beni zaten destekliyorlardı. Bunu bekliyorlardı. Ama teşkilatlarda da e, özellikle son iki haftada kırsalda çok fazla çalışma yaptık. Kırsalda beklediğimden daha güzel tepkiler aldım. Ee,
Kendisi kırsalda o kadar çok çalışma yaptı ki hala stüdyoma konuk gelemedi. E, bu hafta temayül olduğu için de hiçbir İYİ Partiliyi biz almadık hakkaniyet açısından.
evet.
İnşallah birkaç gün içinde stüdyomuzda olacak inşallah.
İnşallah listede olursam da listede olarak gelmeyi isterim.
Bakalım, yani İYİ Parti'den herkese kapımız açık bizim.
E, ta- tabii ki teşekkür ediyorum. Çok güzel bir katılımla gerçekleşti. Bir hafta içinde zaten listelerimiz belli olacak. Teşekkür ediyorum herkese.
Akşam belli olacak zaten temayül sonucu.
Umarım kendimi... Tabii temayül sonucu böyle olacak. Burada belli olacak. Yalnız şöyle, ya buradan çıkan isimler direkt e, sandıktan çıkış sırasına göre sıralanmayacak. Mülakata çağrılacağız. Ankara'da genel merkezimizde bir mülakat gerçekleşecek. Sonra da listeler belli olacak. Zaten dokuz Nisan son gün Y S K'ya teslim edilmiş olacak. Orada hep beraber izleyeceğiz.
Teşekkür ederiz Yağmur Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, bol şanslar.
Sağ olun. Sizlere de teşekkürler.